Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda e, kardeşimi kaybedeceğim. Yani insan kaybetme. Bu insan kaybetmede nasıl olacağını ben e, diğer videolarda görebilirsiniz. Bildirim zilini açarsanız canlı yayın yaparak size gösterebilirim. Ya da abone olmayı unutmayın. Evet Mehmet Emir, gel bakalım.
Ve ben.
Şimdi seni kaybedeceğim.
Tamam.
Nereye göndereyim?
Dinozorlar ülkesi.
Tamam. Okus pokus. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Mehmet Emir kayboldu. Bunu ben de bilmiyorum ama e, diğer videoda görürsünüz. Şimdi Mehmet Emir'i yine geri getireceğim. Okus pokus. Evet Mehmet Emir, nereye gittin?
Dinozorlar ülkesi.
He tamam. Ya tamam Mehmet Emir. Evet arkadaşlar.
Az kalsın bir T-Rex beni ezecekti.
Evet arkadaşlar, bu videomuzu e, size yararlı olduğu için, yararlı olduğunu düşünüyorsanız bana abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Abone olmayı unutmayın.